Claude'un yine bir araştırması var ve bu araştırmasına duygusal zekasına bakıyorlar Anthropic'in Claude'unun büyük dil modelinin ve şaşırtıcı bir şekilde Claude'la yapılan konuşmaların sadece yüzde üçü duygusal konuşmalarmış. Sadece binde beşi arkadaşlık ya da rol yapma içeriyormuş. Claude'la yapılan duygusal konuşmalar, işte koçluk, danışmanlık falan genellikle olumlu sona eriyor. Daha çok genelde bu yapay zekaların I Q'su yani bilişsel etkilerine bakılıyordu. Duygusal etkilerini incelemişler. Terapi destekçisi, koç, danışman, arkadaş ya da romantik rol oyun partneri olarak kullanmışlar ve dört buçuk milyon Claude yapay zekasının konuşması incelenmiş ve yaklaşık yüz otuz iki bini daha duygusal olarak sınıflandırılmış. Dolayısıyla tüm Claude yapay zeka konuşmalarına bakıldığında, yani bu dört buçuk milyon konuşmaya bakıldığında sadece yüzde üçü duygusal içerikli, romantik rol yapma oranı ise binde birin altında. En yaygın duygusal etkileşim koçluk, yalnızlıkla baş etme olmuş. İnsanlar genel olarak ne hakkında konuşuyorlar diye bakıldığında da kariyer değişimi, ilişkiler, yalnızlık, kaygı, varoluşsal sorular gibi konular hakkında konuşmuşlar. Geri attığı adımlar oluyormuş. Tehlikeli kilo verme isteklerinde cevap vermiyormuş. Kendine zarar verme ifadeleri geçtiğinde, tıbbi tanı talepleri olduğunda buralarda etik sınırlara dayandığı için cevap vermiyormuş. Konuşmaların başı genelde daha negatif, sonu biraz daha pozitif oluyormuş. Duygusal ton biraz daha değişiyor ve Claude'la konuşanların duygu ifadesi çoğunlukla olumlu yönde değişiyormuş.